Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. İki adet güzel sorumuz var. İlkinden başlayaraktan gidelim. Xn R'nin bir alt dizisi, X de R'nin yine bir eleman olmak üzere her n için xn x olsun. Bu durumda xn dizisinin x'e yakınsadığını gösterin. Yani sabit dizinin sabit olduğu noktaya yakınsadığını göstermemizi istiyor. Şimdi yakınsaklığın tanımını hatırlayaraktan başlayalım. Xn x'e gidiyorsa neydi? Verdiğimiz her epsilon büyük 0 için öyle bir n doğal sayısı vardı ki bu n'yi geçen her küçük n için xn eksi x farkı epsilondan küçük kalıyordu. Şimdi bizim buradaki xn'lerimiz x'e eşit değil mi? Her n için. O zaman şöyle bir şey yapsam, n eleman n olsun ve n büyük eşittir n alalım. Tek yapmam gereken bu. Bu durumda şu farka bakacağım. Xn eksi x farkına bakacağım. Benim şu an xn'lerimin her biri neye eşit? Buradaki n'yi geçseler dahi x'e eşit. X eksi x şeklinde olur. Burası da benim için ne olacak? X'ten x'i çıkartırsanız 0 olur. Ben burayı epsilondan küçük olarak seçebilirim değil mi? Çünkü epsilonu sıfırdan büyük olarak seçtim. Bu durumda xn x'e yakınsar diyebilirim çok basit bir şekilde. Yani sabit dizi kendine yakınsıyor. Örnek olarak şu diziyi hatırlayalım. X eşittir 3'lerden oluşsun xn'ler. Bu durumda bu dizinin sonsuzdaki terimi de yani xn de yine 3'e gidecek. Başka bir şey değil bunun anlatmak istediği. Şimdi diğer sorumuz. Boştan farklı bir A alt Rn veriliyor ve B kümesi de A'nın yığılma noktaları şeklinde tanımlanıyor. Bu durumda B kümesinin yığılma noktaları B'ye eşit olur mu diye soruyor. Yani aslında göstermemiz istediği şey şu. A yığılma noktaları yığılma noktalarının yığılma noktalarına eşit mi? Bunu istiyor. Şimdi bunun olmadığını söyleyeceğim size ama ilk başta bir tarafının sağlandığını görelim. Şimdi biz neyi ispatladık? A yığılma noktaları kümesi kapalıdır değil mi? Bunu ispatladık bir videomuzda. Kümesi kapalı. Şunu biliyoruz. A kapalıysa kapanışı kendisine eşit. Yazalım. A kapanış A'ya eşit. Tamam. Aynı zamanda ne biliyoruz? A'nın kapanışı kümenin kendisiyle yığılma noktalarının birleşimi şeklinde tanımlı. Bu durumda şimdi bunlar A ile birbirlerine eşit. Yani A eşittir A birleşim A yığılma noktaları şeklinde. Bu durumda ne olmasını bekliyoruz? Şu kısım şöyle değil mi? Ya bu A'ya eşit olacak A yığılma noktaları kümesi ya da yığılma noktaları kümesi boşa eşit olacak. Şimdi eğer bu varsa istenileni göstermiş olduk. Burası bizim için güzel. Ama şu ihtimal için ne olduğuna bakacağız biraz sonra. Bu durumda ne diyebiliriz? Şimdi benim göstermek istediğim şey ne? Burada B'nin B'nin altına düşüp düşmediğine bakıyorum değil mi? Buradan iki tane şey olması gerekiyor. Bir, bu yığılma noktaları kümesi B'nin içerisine düşmeli. Bir de bu B kümesi bunun içerisine düşmeli.
Benim merak ettiğim nokta bu. Şimdi şu kısım sıkıntılı. Bu kısımda bir sorun yok. Neden? Çünkü B kapalı bir küme değil mi? Çünkü yığılma noktaları kümesi kapalı olduğundan B de kapalı. Bu durumda B kümesinin içerisine yığılma noktaları düşer diye bir teorem var. Burası otomatikman teoremden sağlanıyor. Yani kapalı bir küme yığılma noktalarını içerir. Bu tanımdan dolayı geliyor. Bu kısım kolaydı. Şimdi şu kısım için buradan bunun böyle olduğunu olmadığını görelim. Şimdi şöyle bir şey yapsak. A kümemizi şu küme olarak tanımlasam. Xn'lerden oluşsun öyle ki n eşittir 1, 2 nokta nokta birleşim x. Yani bir diziden oluşan bir küme alalım. Xn dizisi alt Rn ve x eleman Rn olsun. Buna da yakınsadığı nokta olsun, hatta bu da xn eşittir x olsun. Şimdi bunun da bir videoda ne olduğunu gösterdik. A yığılma noktaları kümesi, yani dolayısıyla B'nin sadece x'ten oluşan küme olduğunu gösterdik. Tamam, bu bizim için B kümesi olmuş oldu. Yığılma noktaları kümesi dizinin yakınsadığı nokta. Ama ne biliyorum? Tek nokta kümesinin yığılma noktaları neydi peki? Boş kümeydi değil mi? Onu da başka bir videoda gösterdik. Bu durumda ne olmadı bizim için? B yığılma noktaları kümesi alt değil B elde edebildik. Zaten burası boş küme olsaydı, yani bu B yığılma noktaları boş küme olsaydı bunun sağlanabilmesinin tek yolu buradaki B'nin boş küme olmasıydı. Ama bunu olmayan bir örneğini bulabildik. Dolayısıyla bizim buradaki şu eşitliğimiz B yığılma noktalarıyla birbirlerine eşittir denilen şey olmuyor. Bunun olabilmesi için B'nin tek nokta kümesi olmaması gerekiyor. Hatta birkaç şartı daha sağlaması gerekiyor. Yani bize şunu da demesi gerekiyor. B buranın altına düşüyorsa biz burayı otomatikmen diyebileceğiz. Ama öbür türlü diyemiyoruz.